Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Ee, şimdi aklımdaki kişiye bakmak istiyorum. Bu açılımı yapmadık bayağıdır ama e, bu açılımı şu anda yapmak istiyorum. Ee, bir bakalım aklımdaki kişi bize neler neler söyleyecek. Ee, bir açılımda yapalım istiyorum. Şimdi Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, yorum atın, beğenin videoları. E, çünkü bu açılımların hepsi benim abonelerime özeldir. Abonelerim ve benim kanalımda benimle birlikte bu işe gönül veren can dostlarımla e, için geçerli. Şimdi bir bakalım. Bu arada sesim çok kısık geliyor olabilir ya da şöyle ses ayarını yapıyorum ben zaten ama hani e, hasta olduğum için sesim biraz kırık geliyor olabilir. Ondan dolayı sizden özür diliyorum. E, olabildiğince sesimi yükseltmeye çalışacağım. Şimdi bir bakalım bakalım aklımdaki kişiden enerji için işaret alalım istiyorum. Enerji işareti alalım. Aklımdaki kişi için. Yaşam amacına yoğunlaştığı bir zaman diliminde olduğunu kartlarım söyledi. Karşısına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil diyor. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et dedi. Şimdi şöyle bir durum var ki, kart fırladı bu arada. Neyse, bakmak istiyorum. <laughs> Hareketlilik bekleyen arkadaşlarım varsa evet, bu aklımdaki kişiden olağanüstü e, büyük eylemler gözüküyor arkadaşlar. İşte bir iletişim bekliyorsanız iletişim için bir şeyler yapacak, bir e, teklif bekliyorsanız teklif için bir harekete geçecek. Burada büyük bir eylem var. Onu da size söyleyeyim. Özellikle yaşam amacına yoğunlaş dediğimizde bu kartı fırladığı için sanki şu anda cidden e, sadece yaşam amacı değil de o işte e, karşısına çıkan e, durumun ya da kişilerin ya da konuların tesadüf olmadığı, işte tesadüf olmadığını düşündüğü için harekete, eyleme geçecek gibi hissettirdi bana. İnşallah da öyle olur. Çünkü bakın kart da söylüyor. Tesadüf diye hiçbir şey yok. Her şey, hayatta yaşadığımız her şey gerçekten bizim yaşamımız için, neden burada olduğumuzu ve e, bilmemiz için ve sınavımız için ve biz bu sınavları yaşarken cidden karşılıklı birbirimize birçok şeyi öğretiyoruz. Bu noktada yaşam amacımıza işte yoğunlaşmaya başlıyoruz ve her iki tarafında sadece ben aklımdaki kişinin değil, sizin de nedense bu e, noktada olduğunuzu düşünüyorum. E, şimdi bir bakalım bakalım aklımdaki kişi. Şimdi ilk başta zihin kartlarını şöyle e, seçeceğim. E, bu arada kartlar gözüküyordur inşallah. Gözükmüyorsa şöyle ben bir ilerleteyim. Şimdi oldu gibi sanki. Hatta şöyle alalım. Açıya göre yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ki siz de görün. Hani hangi kartları seçiyorum, nasıl seçiyorum gibisinden. After Tarot kartlarını kullanıyorum şu anda.
Evet. Şu anda sanıyorum oldu. Hatta bu kartları şöyle alalım ki açımızı bozmasın. Bir bakalım bakalım aklımdaki kişi. Kartları hazırlayalım. Aklımdaki kişi için kartlarımı hazırlıyorum. Bu şurası zihin enerjisi olarak niyetleniyorum. Şu anki güncel enerjisi olarak niyetleniyorum buraları da. Ee, ayrıyeten burayı da e, kalp enerjisi için kalbinde neler hissediyor. Bilinçaltı okuma kartlarını da bu açılımda kullanacağım arkadaşlar. Merak ediyorum ne söyleyecekler bize. Kartlarımı karıyorum. Şöyle yapalım mı? Şunu birazcık daha itelim şöyle. Çünkü sanki şu alttaki kartlar bir tık aşağıda kaldı gibi. Evet, şu anda daha rahat diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi bilinçaltı okuma kartlarımızı da seçelim. Valla bu aralar hastalıklar çok fazla yaygın arkadaşlar. Sadece korona değil, işte grip, enfeksiyonlar falan da çok yoğun. Galiba ben de grip oldum çünkü burnum sürekli akıp akıp duruyor. Hiç durmuyor yani. Evet, kartlarımı açıyorum arkadaşlar. Şöyle zihin, zihnini açıyorum şu anda. Wow. Ay, bunu çok beğendim. Şu, şu var ya, o kadar sevdim ki şu an orayı. Ya ben de böyle sizin için hani böyle seviniyorum falan. Bunu gören arkadaşlarım bana çok güzel şeyler söylüyorlar. Teşekkür ederim bu arada. Evet. Kalbinde gördünüz mü? Hem de tam ortasında. Vay, çok güzel. Arkadaşlar, şimdi ilk başta zihnine bakıyoruz. Zihnine ilk kartı diyor ki: kendimi kapana kısılmış hissediyorum. Zihnim ve düşüncelerde, düşüncelerimde büyük bir hapis içerisindeyim. Çok bakış açım dar ve kendimi kapatıyorum diyor. Fakat öyle ki, şimdi burada şu, şu var arkadaşlar. Benim kendimi geliştirdiğim bu yolculuk için karşıma çıktığını biliyorum. Bana çok şey öğretiyorsun. Demek ki bu insanın hayatında öyle kapana kısıldığı, öyle dengesiz giden konular vardı ki siz bu insanın karşısına çıkasıya kadar. Bu insanın hayatına çıktıktan sonra siz onun hayatına büyük bir denge getirmişsiniz. Büyük bir e, uyum, ahenk getirmişsiniz. O sizden önce çok dar bir bakış açısına sahipmiş. Kendini kapattığı, kendini kapana kısıldığı hissettiği, zihninin ve düşüncelerinin arasında büyük bir hapis, hapis içerisinde bulunduğu ki zihin kartında zihin enerjisi çıktı, zihin tarafında.
E, böyle bir e, an içerisindeyken siz onun karşısına çıkıp onun gerçekten öyle şeyler öğretmişsiniz ki en büyük olarak düzen getirmişsiniz hayatına, denge getirmişsiniz. Sizinle birlikte bu hayatta bir ahenk, bir uyum yakalamış. Ve bu noktada e, her ne kadar şu anda bu enerji, kafes enerjisi devam ediyor gibi gözükse de aslında şu an sadece ve sadece yaptığı dar bakış açısıyla kendisini kapatmak. Aslında şu an hayatında denge ve uyum var. Sizden ötürü var. Bunu da bilen bir enerji olarak çıkıyor zihinde. İkinci karta baktığımızda e, ne dedi? Başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek. Bu ödülün, e, ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır dedi. Şimdi şöyle bir durum var. E, e, size çok değer verdiğini, sizin çok kıymetli olduğunuzu, onun hayatında büyük bir ayna olduğunuzu zaten söylüyor ya da bunu hissettiriyor. Fakat kendimi hiç hissetmiyorum, çok durgun bir dönemdeyim diyor. Yani şimdi size çok kıymet veriyor ama zihin bir noktada durgun. Yani durgun ve hatta diyor ki kendimi diyor senin için e, hani başka, yani senin uğrunda kendi gerçeklerimden ödün vermek istiyorum aslında. Fedakarlık yapmak istiyorum ama o kadar kendimi hissetmiyorum ki, o kadar e, kötü hissediyorum ki durgun bir zaman dilimindeyim. Yoksa sana kıymet verdiğim aşikar. Bu kıymet vermediğim anlamına gelmez. Ve senin için gerçekten bir fedakarlık yapacağım. Gerçekten yapacağım diyor. Fakat şu an kendimi iyi hissetmiyorum zihinde dediği bir noktada. Ve buraya baktığımızda burayı çok sevdim bu arada. Zihinde diyor ki artık yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Ne için? Hasretten dolayı çok özlemek var. Çok fazla, çok isteyip arzuladığına kavuşamadığı için gelen içten bir üzüntü var ki gerçekten çok büyük bir arzu ve istek var. Burada gördüğünüz gibi büyük bir tutku var. Büyük bir ya büyük bir tutku var. Ya bunu size nasıl büyük bir ihtiras var burada. Hani aranızda öyle bir ihtiras var ki ben bu insanla bir şeyler yaşamış olun, yaşamış olmayın ama hani tensel ama fiziksel ama hani nasıl ruhsal bile olabilir. Öyle bir bağ, öyle bir çekim var ki bundan kaynaklı çok isterken size, arzularken size kavuşamamanın verdiği bir üzüntü var ve bu noktada diyor ki sırf bundan bile diyor seninle bizim yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Ben diyor öyle de böyle bu konu için yüz yüze gelmemiz için elimden geleni yapacağım dediği bir noktada sadece şu an kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Bunun için de bir şeyler yapacak gibi gözüküyor. En azından şimdilik şurada bir söz verdi. Şimdi şu anın enerjisinde baktığımızda şu anın enerjilerinde de diyor ki bir karar aşamasındayım. Seninle ilgili gelişmeler olacağını seziyorum ve bu benim kararımla olacak. Ben bunun farkındayım. Bir netlik koyduğum zaman ölüm önüme benden gelecek olan haberle seninle birlikte bir gelişmeler olacak. Öyle ki bazı gerçekler bizim gördüklerimizden çok daha farklı. Yani ben sana olan olduğu gibi yansıtmıyorum. Şu anda seninle sana karşı yansıttığım tamamen kendim değilim. Mutluysa mutsuz, mutsuzsa mutluluğu yansıtıyor bu kişi.
Hani, e, yanıl, yani yanıltıyor insanı. Kendisi de bir yanılsama içerisinde. Bu noktada bir gelişme olacak ama öncelikle diyor ki benim önüme bir karar vermem gerekiyor. Bana sorarsanız bu karar verilmiş. Sadece harekete geçirilmesi bekleniliyor. Yani bir karar, bir netlik var ve bu noktada bir gelişme olacağını da seziyor sizinle alakalı. Sadece dediğim gibi bazı gerçekler olduğundan daha farklı olarak yansıtılıyor. Bu da iyileştirilebilecek bir konu. Onun kararıyla. Evet, bir aldanma, aldatılma ya da bir hilekarlık söz konusu olabilir şu anda gündemde. Ya da size geçmişte böyle bir tavır sergilediyse kendi ipine kendi düşüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi ipine kendi düştüğünü söylüyor. Ve bunu da çok iyi biliyor ki sizin o sevecen tavrınız, sizin onu aslında onu koruyarak bir anne şefkatiyle sevmiş olmanız onun yaptıklarını bence içinde e, kendi kendine düşmesine sebep oluyor. Ha derseniz ki bana böyle bir durumda tavır sergilemedi. Bana sorarsanız bu şefkati bile geride bırakıyor olması. Yani burada, burada ben anne şefkati diyorum ama şimdi mesela beni dinleyen eril arkadaşlarım varsa onlar da şu şekilde aslında. Hani siz ona gösterdiğiniz bir şefkat, ona gösterdiğiniz masum bir sevgi, bunun belki pişmanlığını yaşıyor olabilir. Bu şekilde de alabilirsiniz. Ee, ama diyor ki artık kaynakta biziz ve biz enerjilerimizi bu bilinç boyutunda ve beşinci boyutta titreşiyoruz. Hani biz şu anda her ne kadar problemler, sıkıntılar yaşasak da ben seninle ruhumun bir olduğunun farkındayım. Bu bilinçle zaten aslında her ne kadar e, bu sevecen tavrı geride bırakmış olsam da yine de arkama dönüp bakabiliyorum hala diyor. Yani böyle bir tavır var. Ee, ve diğer kartta diyor ki sabır çalıştırıyorum. Gerçekten büyük sabır var. Bakın bir fırsat kollayacak, tamam mı? Bu fırsat ne fırsatı derseniz her şey olabilir. Yani herhangi bir şeyin fırsatı dahi bile olabilir. Bunu kollayacak ama diyor ki sabrediyorum. Yalnız kalmayı tercih ediyorum. Yaşadıklarımı anlamam ve daha sonra kendimi şifalandırmam gerekiyor. İşte bu sabırın sebebi bu. Bakarsınız her iki tarafta bekleme enerjisinde görüyor musunuz? Aslında çok istiyor bir fırsat yakalamayı, bir fırsat yaratmayı ki zaten burada fırsat yaratmak için yüz yüze gelmeniz gerektiğini söyleyen bir enerjideydi. Fakat diyor ki olacak olan ya da gelecek olanla telaş etmeden, zamanı bırakarak, sürece bırakarak, kendimi sürece teslim ederek bir şeyleri bekliyorum. Evet, bu fırsatı ben yaratacağım. Fakat şu anda yalnız kalmalıyım bir şeyleri çözebilmek adına diyen bir enerjide. E kalbine bakalım o zaman. Kalbinde ne var? İlk önce kalbinde ne dedi? Galiba sana geri dönüyorum. Etrafında olmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü onun aslında zaten normalde tavrı tarzı her zaman en baskın taraf olmak. Yani her zaman iktidarı, gücü elinde olan bir insan bu kişi. Bu tavrı sevdiği için bunun onun için sıradan bir e, durum olduğunu düşünüyor. Yani ben diyor bu tavırda hep yaklaş, yani hayatıma bu tavırla hep e, yaşattığı, yaşadığım için basit ve rahat bir hayat arzum hep ben bu şekilde yakaladığım için fazla beklentilerimden e, fazla beklentilerimden kurtulup Sıradan bir tavır ve sıradan bir davranış gösteriyor olabilirim. Ama şunu bil ki diyor sana geri döneceğim, dönüyorum. Çünkü senin diyor benim etrafımda olmandan, benim hayatımda olmandan ben mutluluk duyuyorum. Burada biraz bir tık ego da var arkadaşlar. Çünkü burada egoyu da hissettim yani. O da ayrı bir konu. Ama onun için bu çok sıradan bir şey, rahat, rahat bir şey, basit bir şey olarak çıkıyor kalbinde. Ama şu da bir gerçek ki kalpte sevgi çok yüksek bir derecede var. Çünkü diyor ki mucizelere inanıyorum, bizim ruhlarımız zaten birlikte. Bakın zaten birlikte ruhlarınız. Zaten hiç ayrılmış bir ruh yok. Yani şey, hani birbirinden kopmuş bir ruh yok, gözükmüyor burada. Ama diyor ben diyor erteliyorum ya. Hani ben diyor bizim birlikte olduğumuzu zaten biliyorum. Biz zaten birlikteyiz. Ben diyor zaman kazanmaya çalışıyorum. E, basiretsiz kaldığım, tembel davrandığım durumlar var ve bu noktada erteliyorum. Bir şeyleri kaçırıyormuşum. Aslında kaçırdığım fırsatlar da var ki bence var zaten. Burada sabır çalıştırdığını söylemişti ama fırsatı yaratacağını da söylemişti. Anın enerjisi de çok fırsatlar kaçırıyor kalbinde. Bunun farkında ama hani süreci uzattığını biliyor. Ama diyor ki ben kalben sevdiğime inanıyorum ve onun da beni sevdiğine inanıyorum. Çünkü diyor bizim ruhlarımız zaten hiç ayrılmadı ki. Biz zaten hep birlikteyiz. Ve bir diğer kartımız diyor ki evet, ne olursa olsun bu zaferi, bu başarıyı seninle taçlandıracağım. Her ne kadar şu anda sessizlik var olmuş olsa da kalben bir sessiz moddayım ama kalben başaracağıma inanıyorum. Ve her şey diyor o kadar çok karıştı ki nereden başlayacağım, nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Ama diyor ben ne olursa olsun her şeye kulağı kapatıyorum. Şey, her şeye, herkese kulaklarımı kapatıyorum. Dışarıdaki bütün gürültülere, insanların söylediklerine, herkesin her şeyine kapatıp kendi içimdeki sessizlikte kendimi arayıp kendimi dinleyeceğim. Kendim bir cevap, bir şey bulduğum takdirde, çünkü o noktada karışıklığım bitecek. Nereden başlayacağım, nasıl çözeceğimi bilip bu durumu kurtaracağım diyen bir enerjide arkadaşlar. Kalbinde bunları hissediyor. Şimdi biz e, Rumi Tarot kartına şöyle bir şifa enerjisi çalışsın aklımdaki kişi için diye şöyle bir e, ne soracağız? E, Rabbim bu insanın e, şifalanması, bu insanın işte sabır çalıştırdığı, o karmaşık dediği konuları hani e, ve hatta ve hatta bizim yüz yüze gelmemiz gerektiğini düşündüğü konuları ne kadar hızlandıracak diye sorduğumda fırlayan karta bak. Arkadaşlar başka kart çekmeye gerek yok. Bu insanla sizin ayrıysanız ayrıldığınız bitmemiş. Ee, ne bileyim birlikteyseniz problemleriniz varsa aynı dilden konuşup halledecek olarak çıkıyorsunuz. Her ne olursa olsun bu insanla sizin birliğiniz, ruhlarınızın birliği devam ediyor. Ve bu insanla er ya da geç kavuşma var. Ee, ne bileyim e, ne, ne bekliyorsanız bu kişiden sevgiye dair, aşka dair hepsini gerçekleştirecek potansiyele gerçekten sabır ettiği için gelecek. Gerçekten sabır çalıştırdığı için gelecek olarak çıkıyor. Aldım, kabul ettim. Şimdi bu kartlar çok güzel. Ben şöyle aşıklar kartıyla birlikte hatta hiç şey yapmadan, bozmadan Şöyle bunları şuraya koymak istiyorum. Bakayım bu arada, evet ezan okunuyor. Ezan okunduğu için kısa bir ara verelim. Zaten siz hiç fark etmeyeceksiniz. Bu arada ışığımı da açarım. <laughs> Biraz ortalık aydınlanır. Evet. Evet, şimdi sürecimizde çok merak ediyorum ve sürece bakmak istiyorum. Bu insanla, aklımdaki kişiyle sürecimizde neler olur? Olası geleceğimiz ne olur? Bunun için Evoque kartlarını kullanacağım. Bunlar gerçekten dünyasal boyutta çok güzel cevaplar veriyor arkadaşlar. O yüzden bu kartlardan kullanmayı istiyorum. Evet, bir bakalım bakalım. Şöyle. Şu kart kendisini fırlatmış. Şimdi fark ettim. O da gelsin. Şuradan almak istiyorum. Şu. Bu kart, bu kart birlikte gelmek istediler. Evet, bir bakalım bakalım. Evet. Oo. Arkadaşlar bu kartları kullanırken hala daha tam olarak e, ne olduklarına aşina olmadığım için kitaptan yardım alacağım. Çünkü bazılarını çok iyi biliyorum ama bazılarını unutuyorum. E, ama güzel şeyler var, yok değil. Büyük bir aşk var yine mesela. Aşklar kartı yine gözümün önüne geldi. Bu iki insan, yani sizin ve bu insan arasında aşk var arkadaşlar. Kim ne derse desin, hatta şöyle de gösterelim. Gördüğünüz gibi aşıklara aşk kartı. Ki bu aşıklar kartı biliyorsunuz ki After Tarot destesinden de gelmişti. Şimdi siyah kartını bir bakalım. Siyah diyor ki matemin rengidir. Evet. Bu bulutlar diyor ayrılığın ve kopmanın habercisi. Zaten ben bunu hissettim ya. Bu iki ruh bir ama ayrıymış gibi hissediyorlar. Açılımda çok çıkmıştı. Hani siz diyeceksiniz belki bu insan sizin çok yeni tanıdığınız bir insan ama bir uzaklık, bir mesafe var yani. Aranızdaki enerji siyah soy sayfanın bir daha açılmamak üzere kapatıldığı anlamına geleceği gibi ilişkide hüzün ve gözyaşlarını da simgeleyebilir. Ben burada aşk olduğu için pek kapatıldığını görmüyorum açık konuşmak gerekirse. Ama tekrardan bir araya gelmeniz hırs, bencillik ve gururdan kaynaklı gibi gözüküyor. Bakın dük, e, dükün anlamını bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla bu aşkın e, en derinini, en e, yücesini yaşamanıza sebep, e, yaşamamanıza sebep olan büyük hüzün, büyük gözyaşı, hırs, bencillik ve gurur var diyor kartlar. Bundan kaynaklı şimdiye kadar süreç e, probleme girmiş. Ama bir bakalım aşk bize ne söyleyecek bu hemen kartın yanında çıktı çünkü. Gerçek ve derin bir bağ gözüküyor demiştim. Bu bağ kopacak bir bağ değil. O yüzden buradaki ilişkinin bir araya gelinmemesi gibi bir durum söz konusu değil.
Aşkı iliklerinde yaşıyorsun. Kalbi boş olanlar için de yeni bir aşkı sembolize eder. Evet, aynen öyle. Hani, e, özellikle buradaki dükümüz de çıktığı için bu kişi, yani bizim sevdiğimiz galiba kişi ya da bizim, e, şey yaptığımız kişi dük gibi gözüküyor. Bu dük nasıl bir insan? Politik bir insanmış. E, aşırı derecede politik bir insan olduğu için galiba bu aşk onun, e, gizemli kalıyor, e, hayatında. Yani şunu hissettim arkadaşlar. Şimdi bu kişide e, bir maske var diyor kartlar. Bir takım sırlar var. Yani bu insanın, e, size ihanet ettiği, hani bu ihanet, e, illa şey yatak olarak değil arkadaşlar. Hani yalan söylediği, belki farklı bir konuyla alakalı problem yaşattığı bir ihanet söz konusuysa bu geri dönülmezmiş gibi gözükse de aslında aşkın yoğunluğu bu iki enerjiyi hani tamamen nakavt ediyor benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü burada beklenilen bir durum, beklenilen bir şey var. Yani ben bu iki insanın, yani hem sizin hem onun ortak enerjinizde, gelecekte birbirinizi beklediğinizi, bir an olsun ümidi kesmediğinizi, bu yüzden, e, sessizliğin içerisinde mahkumken birden, e, bazı sesleri duyabileceğiniz, bu sesin size yaklaşık bir şekilde gelebileceğini söylüyor. Ve ortada çok masum bir aşk, masum bir sevgi var. Özellikle bir taraftan gelinen, büyük ihtimal bu insanın sizinle alakalı düşüncesi bu. Hani onu masum bir şekilde bir çocuk gibi sevdiğinizi, bir çocuk edasıyla sevdiğinizi düşünüyor olabilir. Ee, yani burada bu insan çünkü hani kendi akıllarıyla hareket et-, edip etrafı keşfetmekle alakalı bir şeyler yazmış kartlar. Hani ben şey hissettim, e, içinde bir umut, e, ve iyi enerjiler var ve bunu bekleyen bir noktada. Şayet burada, e, bir şeyin bitmesi gerekiyor. Bu biten şey gelecekte dönüşüm arkadaşlar. Ne dönüşümü biliyor musunuz? İşte burada gurur, bencillik ve hırs olan şeyler, konular. Özellikle ilişkiyle alakalı çıkmaza giren, aşkla alakalı çıkmaza giren konuların ölümü var, bitimi var. Bu biten durumlar çok güzel masum duyguları ortaya çıkaracak ve beklediğimiz sesi bize getirecek olarak çıkıyor. Şimdi fanus, fanus ne demekti? Bunu hatırlamıyorum. Bakmak istiyorum. Özür dilerim. kırk iki. Heh. Ee, özgürlüğünün kısıtlanmasını hisseden birine delalet ediyormuş. Bence burada, e, özgürlüğünü kısıtlanan kişi siz de olabilirsiniz. O da olabilir ama, e, yani evlilikten, aşktan, ilişkilerden kaçan olduğu için bu aklınızdaki kişi olabilir. Ama, e, bazen diyor ki hani bu kart bize aynı zamanda karşımızdaki bu kişinin kendi boyunduruğu altında olduğunu bilmek anlamı da taşır. Yani hani bu, şunu, şunu demek istiyor aslında kartlar. Özgürlük noktasında, e, kendisini kapağına his kısılmış hissetmiş olabilir. Belki de bu yüzden ilişki bir hengameye girdi. Belki sizin özgürlüğünüzü kısıtlayacak hareketler yaptı. Ama ben bunun, e, düzelebilecek enerji olduğunu düşünüyorum. Çünkü ölüm kartı burada bir şeylerin bitmesine sebep etti ya, hani bencilliğin ve hırsın. E, bencillik ve hırstan gelen bir şey de vardır. Kısıtlama enerjisi de vardır zaten.
E bunun yanına çıkan yolda arada mesafe, işte uzaklık, ayrılığın, e, o getirdiği yolun aslında iyimser bir noktasına getireceğini söylüyor. Bu yoldan sonra gelen kumrular aslında bize, e, gittiğimiz bu yolda, e, bu insan, bu insanla geçtiğimiz bu yolda, e, seçtiğimiz yolun hayırlı olduğunu, doğru yol olduğumuzu, hatta uzaksak mesela biz şehir mesafesi, ülke mesafesi varsa, e, bütün bu özgürlüğünü kısıtladığımız yerlerden koparıp, e, o yola kendisini çıkaracak olan bir insandan bahseder. Hani öyle bir mesafe yoksa da bile bize karşı gelecek, bize doğru gelecek olan yoldan bahsediyor. En son kumrularla kapattık ki bence bu kart çok güzel bir kart. Yani aşırı derecede enerjisini çok beğeniyorum. Sadakati ve direnci gösterir. Ee, işte biten konulardan sonra gelen sadakat ve direnç aramızda gerçek aşk bağının, e, kuvvetlendiğini söyler ve gerçek bir bağ olduğunu söyler aşk bağının. Ki burada da aşk kartı vardı. Sevdiğimiz kişiyle bizim, e, bir araya gelmemiz için bütün olumsuz, olumsuzluklara göğüs gerip bizi kazanmaya çalıştığını söyler. Yani burada geçmişte bencil olan, işte bize problem yaratan bu kişinin, e, ilişkimizle alakalı engameye çıkmazı soktuğu bu ilişkiyle alakalı artık bütün, e, bir araya gelmeyecek bütün olumsuzlukları göğüs gerip bizi kazanmaya çalışmak için bir yolculuğa çıkacağını söylüyor arkadaşlar. Bu fiziksel, bu ruhsal, hani ne olursa olsun bu yol var. Özgürlüğü kısıtlıysa bile, o kadar derin bile hissediyorsa dahi bile sırf buradaki beklediğimiz sesi bize verebilmek için o masumiyetle olduğu yerden dönüşecek arkadaşlar. Çünkü büyük bir aşk var. Her iki kartta derin bir aşktan ve sevgiden bahsetti. Aldım, kabul ettim. Bence çok da güzel çıktı. Kim ne derse desin. Şöyle aşkı alacağım. Aşık. Bugün aşk teması çok yoğun. Aşıklar, aşıklar. Ee, ne yapıyoruz? Tabii ki şimdi onu konuşturacağız. Çünkü konuşmasına ihtiyacımız var. Bir bakalım. Konuşalım. üç bu karttan, üç bu karttan seçeceğim. Aynen, bakalım. Hadi lütfen bize güzel, güzel güzel şeyler söyle. Güzel enerjilerinden ver. Bu kartlardan seçtik. Buradan da seçelim. Bunu attığı için alıyorum arkadaşlar. Aa, geldi bile zaten. Niyeyse çok bir şeyler <laughs> söylemek istiyorlar. Hani ne dedi? Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Peki bir şey söyleyeceğim. Açılımda söylediğim şeye tekabül etmiyor mu? Hani ihanet dedim, aldatma, aldatılma dedim ya da bir yalan dedim. Yani diyor ki ben yapmadım, yapmıyorum. Hani kendini savunuyor burada.
Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi. Yani burada e, şunları açmadan önce e, her şey yolunda gibi gösteriyor olabilirler ki bence de yolunda giden şeyler var. Yok değil, çünkü kendi içlerine çekilmişlerdi. Ama umutluyum da dedi. Yani burada sizinle alakalı umut çalıştırdığını gösteriyor. Çünkü sizi aldatmadığını, aldatmıyor olduğunu söylüyor ve diyor ki ben seni bekliyorum. Sen, ben gelemiyorum, biliyorum, gelemiyorum şu anda. Çünkü sabır vardı hatırlarsanız, gelemediğini söylemişti. Ama seni bekliyorum. Ama bana sorarsanız sizin bu insana adım atmanız gerekiyor mu? İşte bu özel danışmanlığa giriyor. O yüzden hani burada şimdi adım at, atmayın diyemiyorum. Kişisel olduğu için, ama kolektifte şu anda karşı tarafın bekleme enerjisinin olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Demek ki burada sizin onu araştırdığınız söz konusu ve araştırıp merak ettiğiniz söz konusu. Bunu hissettiğini söylüyor. Ya bunu çaktırıyorsunuz ya da özellikle zaten gözüne bile sokuyor olabilirsiniz. Ey sevgili, benim ruhum sana sadık. Senin engellerinin de farkındayım diyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani yine buraya tekamül ediyor. Ya bu kişi acaba hani yalan söyledi ama bunlardan pişman oldu mu gibi mi hissettim? Ya da yalan söyledi, hiç mi yalan söylemedi? Hiç mi aldatılma olmadı, size farklı lanse edildi? Hani böyle bir ruhunun sadık olduğunu söylüyor ve engellerinizin de onun da engellerinin farkında. Seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek diyor. Burada da biraz şey çalışıyor galiba. Hani ben bekliyorum, sen gelmiyorsun. Ee, biraz bir tık yine ego gibi hissettim. Yüreğimde öldürmeye çalışacağım sevmeyerek diyor. Ama maalesef bunu yapamıyor. Yapamayacak da. İşte burada kibir ve bengil, şey bengil demişim, özür dilerim. Bencillik giriyor. Ee, daha yeni dük kartında olduğu gibi. Öldüremezsin tatlım, çünkü burada büyük bir aşk var. Bizim kopmayan bağlarımız var zaten. Kusura bakmasın bu kartsa ne kadar böyle söylerse söylesin yapamayacak. Hatta yapamayacağını göstermek adına bir kart çekeceğim dedim. Ne dedi? Seni çok özlüyorum. Zaten belli yani. O yüzden hiç şey yapmaya bile gerek yoktu ama ben yine de sizi <laughs> böyle bırakmak istemedim. Seni çok özlüyorum diyor. Bunu aşikar bir şekilde bize belli ediyor. Bu da zaten tutkuyla, ihtirasla açılımda çıkmıştı. Evet, aldım, kabul ettim. İnşallah şifa olur. İnşallah artık bir şeyler düzelsin istiyorum. Ee, bu insanla sizin, sizin ayrıyeten hayatınızla alakalı. Öyle de olsun. Kolektif için aldım, kabul ettim. Güzel olan bütün her şeyi kabul ediyorum. Kötü olanları, olumsuz olanları evrene iade ediyorum. Sizlere de şifa olsun diliyorum. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Eğer bana ulaşmak, özel açılım almak isterseniz aşağıda bıraktığım linklerden bana ulaşabilirsiniz. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.